Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın İlçe Başkanım, çok kıymetli hemşerilerim. Öncelikle Ramazan Bayramımızı tebrik ediyorum. Bu mübarek Ramazan Bayramı milletimizin birliğine, coğrafyamızda akan kanın, gözyaşın dinmesine vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bu mübarek Ramazan Bayramı sürecince biz birbirimizi tanıyoruz. Zaten sizler içinden bir arkadaşınız, bir kardeşinizim. Ülkemiz nezih bir süreçten geçiyor. Bu süreç çerçevesinde bir beka sorunumuz var. Bu beka sorunu noktasında 24 Haziran seçimleri kararı alındı. Bu seçimler durup dururken alınmadı tabii. Demin dediğim gibi ülkemizin, milletimizin beka noktasındaki etrafı çevrilmiş düşmanların üzerimiz üzerine oynanan oyunlarının had safhaya varması, bu noktada mevcut sistemin artık zeval vermemesinden dolayı yeni bir sistem, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi 16 Nisan'da referandumla kabul edilmiş olup 24 Haziran'dan sonra inşallah Cumhur İttifakı kazandığı zaman Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi kurum ve kurallarıyla oturtulacaktır. Ülkemiz 15 Temmuz hain darbe girişimi, ben artık buna darbe girişimi demiyorum. Ülkemizi parçalama noktasında bir işgal, bir kalkışma girişimi milletimizin cesaretiyle, birliğiyle, beraberliğiyle sokaklarda tankların önüne, silahların önüne gövdelerini siper etmesiyle bertaraf edilmiş olup o ruh, sokaktaki ruh 7 Ağustos'ta Yeni Kapı'da bir ruhun şahlanmasına, birliğin, beraberliğin şahlanmasına vesile olmuş ve bu milletin kendi aklıyla istediği Cumhur İttifakı o günlerde temeli atılmıştı. Bundan rahatsız olan çevreler, Avrupa ülkeleri, Amerika, küresel güçler Türkiye'nin üzerinde oyunlarını hiçbir zaman eksik etmediler. Sınırlarımız ötesinde terör devletleri kurarak sınırlarımızı parçalamaya çalışanlar, güvenlik güçlerimizin ve Türkiye Cumhuriyeti'nin milli ve kararlı tutumuyla dış operasyonlarla etkisiz hale getirilmiştir. Bir örnek verelim. Afrin'de yapılan operasyon 3 günde bitecekken 40 günde bitti. Neden? Bizler kadim bir medeniyetin çocuklarıyız. Gittiğimiz yere önce insanların gönüllerini fethederek gidiyoruz. Orada hiçbir sivil unsura, hiçbir günahsız insana zarar vermeden temizlenerek Afrin'e Türk bayrağı dikildi. İnşallah o bayrak, Sayın Genel Başkan Yardımcım olaylara daha vakıf, ben yanında hadsizlik etmek istemem ama Kandil'e de ordumuz yaklaşmış. İnşallah Kandil'e de o Türk bayrağını dikeceğiz.
Bize tehlike olan unsurlar dünyanın neresinde olursa olsun artık Ankara merkezli, milli yörüngeden beslenen dış politika, iç politika, ekonomide milli, tarımda milli, hayvancılıkta yerli politikalarla artık 2023 Lider Ülke Türkiye vizyonunu inşallah Cumhur İttifakı'yla 24 Haziran'da yakalayacağız diyorum. Ben sözlerimi fazla uzatmadan hepinize saygılar sunuyorum. Güçlü MHP, güçlü meclis, güçlü Türkiye deyip hepinize saygılar sunuyorum.